Telefonla ya da sosyal medyadan ya da daha farklı yöntemlerle hiç dolandırıldınız mı?
Evet. Yani kontör yüklerken oldu. Ekrana bir şey geldi. Telefonum böyle yanıp sönmeye başladı. Her şey, yani telefonuma müdahale edemedim. Ondan sonra kapatmaya çalıştım telefonu. Kapattım ama Denizbank kartıyla bir kontör yüklemesi yapıyordum. O esnada da sürekli 500, 500, 500, 500 çekildiğini gördüm. 2500 TL falandı. Şikayetçi oldum ama hiçbir şey olmadı. Geriye dönüş olmadı.
Hiç dolandırılmadım ama önceden birkaç tane tencere sattıysalar dolandırıldım 20 sene öncesi belki.
Tencere satarak mı dolandırıldınız?
Dosya bile dolandırdılar. 20 sene öncesi olduydu ama 8 milyon muydu ne kadardı?
O tabii oldu. Adamlar bize SMS'le ben avukatım diyor. Bilmem nereden oyuncak aldım diyor. 150 lira para yatırdım. Sonra bir araştırdım aga, yalancı çıktı.
Çok sene önce kapıya geldi. Uyku seti. Ne olur al. Dedim almam. Kapıdan şey ettim böyle, abla azıcık geçebilir miyim? Buraya oturabilir miyim merdiven ayağına? Ben de aldım. Sonra içeri aldım. Sen oradan buradan bir uyku seti var. O sene 2 sene o 150 lira çok bir paraydı uyku setine. Bayağı oluyor, çok oluyor. Aldım uyku setini hiç güzel değil yani. Çok adiymiş. Bir bakıyoruz her taksit almaya gelen başka bir adam. Her taksit almaya gelen başka bir adam. Ondan sonra gördüm İstanbul'da yakalandılar minibüs içinde, onlar çok kişiyi de dolandırmış. Ben de bir kerecik dolandırdım, şimdi akıllandım, kapıyı bile açmıyorum.
Hayır, dolandırılmadım.
Bu ülkede mümkün mü dolandırılmamak? İnternet üstünden dolandırıldık, normal yüz yüze dolandırıldık.
Esnafım çok oldu. Verdim veresiye, alamadım. 2012'de. Kaç sene oldu aşağı yukarı 12 sene. İşte o zamanki 3 milyon ne olur? Yap hesabı enflasyona göre.
300 bin lira.
<laughs> 30 oldu, 300 olmadı.
Burada değil ama İstanbul'da dolandırıldım. O yıllar cep telefonum vardı. Abi dedi, telefonunu açabilir miyim dedi. Biraz kullanacağım dedi. Bir yere telefon açacağım. Ben de insanlık namına aldım, Verdim.
Verdim. Sonra?
Sonra kaçtı, gitti. Bir daha da koşup da eremedim zaten onu. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Yani yıllar önce telefon aramışlardı. Bir kontür falan istemişlerdi. İşte biz devletin polisiyiz, savcısıyız diye. Ben de şimdi kameralara karşı Kalayı bastım çünkü benim devletimin kontüre ihtiyacı yok yani.
söyledin yani.
Umarım kimseyi kandırmazlar. Ama yani bir şekilde insanlar bu tufaya düşüyor yani. Bir şekilde numaraları ele geçiriyorlar.
Ele geçiriyorlar.
Kocam tarafından dolandırıldım. Çağırdı bankanın önüne, ihtiyacı varmış. Haberim yoktu ihtiyacı olduğunu. Bana azıcık para verir misin dedi, vereyim dedim.
Eşiniz?
Eşim. Aldı parayı gitti.
Şimdi nerede?
Nerede olduğunu bilmiyor musun? Boşadın mı?
Hayır.
Hı.
Sizlere ömür.
Ha, Allah rahmet eylesin.
He. Yo.
Ne kadar oldu?
Çok oldu.
Çok oldu.
Çok oldu.
Kızdın ama ona.
Kızdım. Bir gideyim oraya ama. Bir gideyim.
Öteki tarafa mı? Orada hesabını soracaksın yani.
Tabii. Hem nasıl? Yo, pazar günü gideceğim oraya.
Ha, mezarlıkta soracağım.
Tabii. Babalar gününde soracağım.
Soracak mısın?
Soracağım.
Hala kızgın. Tencere tamam.
Tencere, tabak evet bir ara olmuştu. Ama dolanımla geri verdik.
Abi ben kendim dolandırıcıyım zaten.
Öyle mi?
<laughs>
Nerede? Kimi dolandırıcı? <laughs> Sen hemen ihbar ediyorsun öyle. Bir dolandırıcı var yanımızda. İsim neydi abi?
Erhan
Erhan Bey. Soy isim?
Güler.
Erhan Güler dolandırıcıdır. Dikkat edin.
<laughs> Bir dakika dur ya.
<laughs>
Yok abi nasıl dolandıracak ki, nasıl dolandıracağız yani artık. Şimdi kamera var her tarafta.
Değil mi?
Anında Indira Gandhi yaparlar abi şu anda.
Dolandıramazlar.
Mümkün değil şu anda. Anca iyi niyet. 15-20 gün önce oldu.
Ne diyorlar?
Ben bir ürün almıştım bir yerden. Sonradan da günü geldiği zaman almamıştım. Vazgeçtim.
Sonra?
Eve geldiler. Eve geldiler. Biz dedik ürün almaktan vazgeçtik. Aa bu şeye gitmiş. Birisi bir avukat arıyor. Diyor ki işte diyor siz ürünü almamışsınız diyor. Bu diyor cezası var diyor bunun diyor. Onun için diyor sizden diyor işte şu kadar ceza falan filan. Sonra da avukata gittim sordum. Bunlar dolandırıcı dedi.
He, anladım.
Bunlara inanmayın dedi.
İşte 0800'lü hatlardan aradılar. Yani dolandırıldım derken hesaptan para gitti.
Yani dolandırılmışsın hesabı.
Kesildi. Evet. Dolandırılmayan insan yoktur.
Edirne'de son bir ayda 48 kişi dolandırıldı. Dolandırılmak istemiyorsanız uyarıları dikkate alın.